Alışkanlık çok zormuş be. Hayata alışıyorsun. Kalleşliklere, ihanetlere. Verilmiş sözlerin tutulmamasına. Şiir yazmaya alışıyorsun. O tatlı uykunu heder edip istemeye istemeye sabahın köründe işe gitmelere alışıyorsun. Hastalıklara alışıyorsun. Özlem, hasretlere alışıyorsun. Hani özleyince burnunun direği acı acı sızlar, gözlerinden yaş getirir ya. Ha, işte ona bile alışıyorsun. Sessiz ıssız gecelere, bomboş odana alışıyorsun. İpsiz sapsız başıboş gecelere, ay yakamoza alışıyorsun. Küfürlere, isyanlara alışıyorsun. Hatta çilingir masasına zehir zıkkım rakıya alışıyorsun. Sana alıştım. Zamanlı zamansız gelmelerine alıştım. Dudağının kıyısındaki gülümsemene alıştım. 18 Ağustos'a, 16 Mayıs 2012 Çarşamba'ya alıştım. AdaSu, AdaCan'a alıştım. Sensiz nefessiz kalmalarıma alıştım. Söz yaşlarıma, dil efkarıma alıştım. Bir senin, bir senin bir gün mutlaka bekle deyip gitmene, yokluğuna alışamadım. Karalar bağladım desem yeridir. Buz yüreklim, kolsuz kanatsız hapis yüreklim. Bir sana, sana sensizliğe alışamadım. Sensizliğinle sınama, savaştırma beni. Hep kaybediyorum. Eyvallah.